Merhaba Aslan Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Aslan olanlar, 2022 yılının gökyüzü gündemini anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz 2022 yılına. İlk olarak kadersel düğümlerin bulunmuş olduğu Boğa Akrep aksında gerçekleşecek olan tutulmalarla başlıyor olacağım. Boğa Akrep aksı sizin 10. ev ve 4. eviniz oluyor. Kariyer, iş, finans, patronunuz, müdürünüz, hesap verdiğiniz insanlar, anneniz, ebeveynlerle ilişkiler, özellikle anne daha ön planda bu yıl sizin için. Miras, mal, mülk, gayrimenkul ve bunları paylaşımları ile ilgili konular 2022 yılının sizin için en önemli gündemleri arasında. Ve ilk olarak 30 Nisan'da Boğa burcunun 10 derecesinde bir güneş tutulması gerçekleşecek. Kariyerle ilgili sizden üst mevkideki patron, müdür, hesap verdiğiniz, sürekli bir şekilde iletişimde olduğunuz insanlarla ilgili konulara yeni bir gündem geliyor. Ne olabilir? Kariyerde yeni bir pozisyon, yeni bir iş, yeni bir terfi olma ihtimali var. Ya da hali hazırdaki rutin işinizle ilgili yeni bir seçenek gündeminize gelme ihtimali var. Annenin hayatıdır. Annenizin hayatı ile ilgili yeni, özellikle sağlıkla ilgili gündemlerinde yeni bir çözüm yolu olma ihtimali mevcut. Evli rutin bir hayatınız var ise eşinizin anne babası ile ilgili gündemlerde çok dikkat çekici bu yıl sizin için. Oradan gelen miras konuları ya da biraz problemler var ise bunları halletmek adına güzel seçeneklerin olduğu bir yıl. 30 Nisan'da bu tip etkilerle dolu bir güneş tutulması gerçekleşecek. Sonrasında 16 Mayıs'ta Akrep Burcu'nun 25 derecesinde bir ay tutulması gerçekleşiyor. Sizin 4. ev konularınızla ilgili. 4. ev hali hazırda bulunduğumuz evdir. Ev, yuva, aile alanları. Mal, mülk, miras paylaşımı bu konuları da içerisine alır. Bizim atalarımızdır, geçmişten bugüne gelen konulardır ve bugünümüzü meşgul eden konuları ifade eder. Burada bir kapanışı gösteriyor. Uzun soluklu böyle aileyle ilgili paylaşımlar, gayrimenkul ya da bu konularla ilgili bir mücadele, bir gündeminiz var ise artık alıyorum, kapatıyorum, hallediyorum. Bir mülk aldınız, artık böyle evraklar imzalandı, bitti ve halledildi. Bununla birlikte böyle anne babanızla ilgili, sağlığıyla ilgili bir konu var ise artık tamamen tedavi süreçleri bitti ve tekrardan önünüze bakıyorsunuz gibi bir etkiyi oluşturuyor. Evde bir tadilat düzen planlıyor iseniz ya da yeni bir ev almayı planlıyor iseniz bu tip konularla ilgili de bir etkiyi oluşturuyor 16 Mayıs ve civarı günlerde. Sonrasında 25 Ekim'de 2 derece Akrep Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Yine sizin kariyer, ev, yuva, aile alanlarının çok ön planda olduğu bir tutulma. Güçlü bir yeni ay, nasıl böyle 16 Mayıs'ta bir kapanış olduysa işte o kapanışın devamlılığı niteliğinde bir yeniliği gösteriyor.
Ev, yuva, aile alanları çok ön planda, kariyerle ilgili meşguliyetleriniz çok ön planda ve bu konuların tamamını ilgilendiren bir yenilik. Özellikle detaylara aylık videomda zaten her bir parametreye değiniyor olacağım. Sonrasında 8 Kasım'da Boğa burcunun 16 derecesinde bir ay tutulması gerçekleşiyor. Sizin yine kariyer konuları çok ön planda, patron, müdür, hesap verdiğiniz, iletişimde olduğunuz insanlar çok ön planda. Evli bireyler için eşinizin anne babası ile ilgili gündemler, buradan gelen paylaşımlar, mal, mülk, miras konuları çok ön planda. Burada en dikkat çekici konu ise annenizin sağlığı ve hayatı ile ilgili. Buradaki özellikle 10 derecede yakın bir gezegeniniz var ise bunu daha çok tetikliyor olacaktır. Özellikle 8. ev, 6. ev ve 12. ev gibi zor evlerin yöneticisi bu 16 dereceye yakın ise annenin hayatına çok daha dikkat etmek, sağlığı ile ilgili konulara çok daha dikkat etmenizi öneririm 8 Kasım ve civarı günlerde. Ben tarihleri özellikle belirtiyorum ama 3-5 gün hani öncesi ya da sonrası gözlemleme ihtimaliniz daha yüksek. İlla o tarihte o gün olacak diye bir kaydı yok. Buradaki kadersel düğümlerin etkisi. Bundan önce Nisan 2003, Nisan 2004 yıllarına gidecek olur isek, o dönemde ne yaşadıysanız, özellikle böyle orta yaşlı bir birey iseniz, o dönemdeki yaşadığınız konuların hani 3 aşağı 5 yukarı aynı gündemler ve meşguliyetler olacaktır sizin için. Nisan 2003'ten Nisan 2004 yılı arasındaki gündemleri 2022 yılında gözlemliyor olacaksınız. Aynı konular ve temaların işin içerisinde olduğu bir yıl sizi bekliyor. Burada kadersel düğümlerde biz hep diyoruz ki Kuzey Ay düğüm neredeyse birey oraya odaklanmalı. Oradaki o çakılı taşlarla zor yolda hedefe ulaşmak adına bütün gayretini sarf etmeli. Şimdi bu neresi dediğimde sizin kariyer yolunuz, kariyer, mevki, statü, gayret ve çaba bu yıl sizin için çok ön planda. Çok azimli olmanızı öneririm. Güney Ay düğümden biraz kopmak gerekiyor. Ev, yuva, aile alanları ya da evle ilgili meşguliyetler fazlaca zihin dünyanıza yer tutmasa daha iyi, daha verimli bir yıl olacaktır sizin için. Çünkü Kuzey Ay düğümün temasına odaklanmak her zaman bizim hayat yolundaki ideallere ulaşmamız konusunda en olumlu kapıları aralayacak yer olarak kabul ediyoruz. Şimdi Kuzey Ay düğümüne odaklanmak diyoruz. Sadece Ocak ayı dışında. Çünkü Kuzey Ay düğümün dispozitörü olan Venüs Ocak ayında geri harekette olacak. Geri harekette olduğu zamanlarda bizim yeni girişimlerimiz ya da yeni planlar adına olumlu bir zaman dilimi değil. Venüs'ün geri harekette olduğu Ocak ayı estetik, finansal konular ya da böyle maddi konularla ilgili yatırımlar adına iyi bir zaman dilimi değil. Daha stabil ve akışta kalmanızı öneririm. Güzellik teması işin içerisinde olan böyle saç, bakım ya da estetik, bunların hepsi için rutinde kalmak size daha avantaj sağlayacaktır Ocak ayı için. Sonrasında geliyorum büyük benefik faydalı gezegen Jüpiter'e. Jüpiter geldi her yere bolluk ve bereket verir ve sizin de bu yıl 8. ev konularınızın çok bolluk, bereket, şansın işin içerisinde olduğu bir yıl olacak. 11 Mayıs'a kadar burada konumlanmış olacak Jüpiter. Sonrasında Kasım'la 20 Aralık arasında da yine Balık burcu transiti sizin 8. ev konularınızı rahatlatacak.
Bunlar neler? Miras konuları, ortaklıklardan gelen gelirler. Evli bireyler için eşinizin maddi konularında ciddi bir artış olacaktır. Ek gelir ya da prim usulü çalışıyor ise kazançlarında güzel, keyifli bir artışı gösteriyor. Burası zor meselelerimizin evidir. Zor meselelerinize güzel, hoş, rahatlatıcı bir el geliyor gibi düşünebilirsiniz. Destekleyen nitelikte birçok insanın hayatınıza gelme ihtimali de var. Krediler, borçlarla ilgili. Eğer uzun soluklu böyle bir kredi çekmeyi planlıyor ya da bir şeyler almayı planlıyor iseniz çok uygun bir kredi bulma ihtimaliniz de yine var. Bu zaman diliminde 11 Mayıs'a kadarki süre zarfı ve Kasım 20 Aralık arasındaki zaman dilimi. Uygun bir kredi bulmak ya da kredilerinizi öderken daha kolaylıklar, daha akışta böyle ilerlemesi adına keyifli, böyle rahatlatıcı etkilerle dolu. Burada diğer bir konu ise miras böyle paylaşımları ile ilgili bir gündeminiz var ise yine bu zaman dilimine denk getirmenizi öneririm. Çünkü sizin için çok daha bereket, daha akışta, daha olumlu olacaktır. Uzun soluklu mahkeme dava süreçleriniz var ise bu zaman diliminde yeni tanıklar, yeni olayın içerisine dahil olan insanların size çok avantaj getirdiğini gözlemliyor olacaksınız. Sizin çok daha lehinize ifadeler olma ihtimali var. Sonrasında Jüpiter Koç burcuna geçecek 11 Mayıs'tan sonrasında. Sizin 9. ev konularınızla ilgili yine keyifli, hoş bir etki oluşturuyor. Evli bireyler için eşinizin akrabalarıyla böyle uzun soluklu sorunlar yaşıyor iseniz artık böyle çok keyifli, hoş, mutluluk temalarının işin içerisinde olduğu muhabbet, sohbet, buradan gelen destekler çok yoğun olacaktır. Özellikle eşinizin kardeşleri, akrabaları vesaire. Bununla birlikte yurt dışına yerleşmeyi planlıyorum, uzun soluklu araştırmalar yapıyorum diyor iseniz yine bu zaman dilimi çok iyi. Yurt dışına yerleşmek, vize başvurusu ya da akademik kariyerle ilgili bir döngüde iseniz, ALES, YDS sınavlarına hazırlanıyor iseniz yine sizin için çok olumlu bir zaman dilimi. Yüksek lisans, doktora, üniversite hayatındaki sınavlar vesaire bu dönem çok keyifli olacaktır. Ortalamanızın daha da çok arttığını gözlemliyor olma ihtimaliniz var. Dediğim gibi her şeyin akışta gittiği bir zaman dilimi. 9. ev aynı zamanda çocuklarla ilgili 3. çocuğun evidir. Böyle evli 3. çocuğun, 3 çocuklu bir bireyseniz 3. çocuğunuzun hayatıyla ilgili de çok kısmetli, çok güzel, sizi gururlandırıcı bir takım etkilerin olduğu bir zaman dilimini gösteriyor. 11 Mayıs ve sonrasındaki süreç. Ben özellikle tarihleri zaten açıklama kısmında yazmış olacağım. Oradan detaylara bakabilirsiniz. Sonrasında geliyorum Satürn'e. Şimdi hep böyle olumlu anlattım ama Satürn her zaman bildiğimiz zorlayıcı bir gezegen. Geldiği evin konularıyla ilgili bireyi zorlasa da aslında bir şey oldurtmak adına böyle birey zorlukların akabinde bir şey ona vaat edilir. Böyle bir doğadadır. Hani zor bir gezegen diye kabul etsek de aslında bir şeyi bize vaat eden hani tek gezegen gibi düşünebilirsiniz. Satürn sizin 7. evinizde. 7. evde çok zararlı çalıştığı bir evde değil. O yüzden ortaklıklarınızın çok daha sağlam, çok daha böyle sağlam temeller üzerinde kurulduğu bir yılı gösteriyor. Evlilikle ilgili biraz sorunlar yaşama ihtimaliniz var. Eşinizle biraz böyle git geldi zorlanmaların olduğu bir yıl.
Bununla birlikte ikinci çocukla ilgili yine biraz fazla sorumluluklarıyla, stresleriyle uğraşma ihtimaliniz var. Biraz böyle hayatıyla ilgili fazlaca gayret sarf etmeniz gereken etkilerle dolu bir yıl olacak. 2021 yılında Satürn Jüpiter'le birlikte olduğu için aslında biz çok gözlemleyemedik etkilerini sizin 7. ev transitinizde. Ancak 2022 yılında Satürn tek başına konumlanmış olacak. O yüzden 7. ev konularınız ciddi oranda hem böyle zorlanacak hem de o konularla ilgili gerçekten güzel, keyifli, uzun soluklu, istikrarlı bir takım girişimleri de gösteriyor. Ortaklıklar zorlansa da bu dönemde istikrar adına ya da böyle bir şeyleri tam sağlam ve rayına oturtmak adına birçok olumlu şeyde işin içerisinde gözlemliyor. Adeta işi yolda öğreniyor olacaksınız. Ortaklıklar, anlaşma, sözleşme imzalamak, ikili ilişkiler adına zorlayıcı olsa da dediğim gibi işin içerisinde istikrarın olduğu bir yılı gösteriyor. Evlilikle ilgili konularda stabil kalmanızı öneririm. Satürn buraya geldiğinde evlilik ve eşle ilgili bir takım problemler yaşama ihtimalinizi gösterse de zaten buradaki transitle sonra ilerleyecek. Sonra her şey akışta ve rayında ilerliyor olacak. Bekar bireyler için Satürn'ün 7. ev transiti evlilik göstergelerinden bir tanesidir. Özellikle kanalımda zaten evlilik göstergeleriyle ilgili birden fazla video var. Onları da izleyebilirsiniz. Hem natal haritasını bilen bireyler için evlilik etkilerinin özellikle hangi zaman dilimlerinde daha yoğun olduğunu oradan anlamış olursunuz. Ama Satürn'ün 7. ev transiti yüksek olasılıkla evlilik göstergeleri olarak kabul edilir. Genel etkileriyle bu şekildeydi gezegen transitlerim. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Güzel, keyifli, hoş bir yıl olmasını diliyorum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.